Birinci soru. Hocam merhaba, 22 yaşında hukuk fakültesi öğrencisi, aynı zamanda birçok işle ilgilenen, erken yaşta birkaç dalda faaliyet yürüten bir gencim. Ve 2 senenin ardından yaklaşık 1,5 aydır bir kızla konuşuyorum. Kendisi konuşmanın 3. gününde geçmişten kalan korkularından dolayı konuşmama kararı aldı. Sessiz bir şekilde sen sus gözlerin konuşsun mu yapıyorsunuz bilmiyorum. Sadece bakışma var yani. Güzel. Ve sonrasında tekrardan yazıştıktan sonra bu korkularından bahsetti ve sevmekten, bunun sonucunda ayrılmaktan, acı çekmekten korktuğunu dile getirdi. Yani şöyle şimdi, eğer daha 20'li yaşlarında bir kız bu kadar böyle yoğun duygusal problemlerden bahsederekten bir ilişkiye başlıyorsa, şu demek, ben sana problem, yani tercümesini yapıyorum. Tamam mı? Farklı bir dilden, kadıncadan tercüme ediyoruz. Geçmişte çok sıkıntılı şeyler yaşadım. Ayrıntısını sorma çünkü zaten yalan söyleyeceğim. Gelecekte de sana çok <laughs> problem çıkaracağım. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Kısaca özet geçtim. Şimdi 20 yaşındaki bir insan, yani bir kadın 20 yaşında bir kızın bu kadar böyle ilişki korkuları, derin acılar çekeceğim, işte ayrılmaktan korkuyorum, şunun acısı, yani bunlarla ilgileniyor olmaması lazım. Hayatında başka şeylere odaklanıyor olması lazım. Problem ne biliyor musunuz? Toplumda ilişkilerin ve ilişki yaşamanın yaşını ve yoğun ve belki de çarpık ilişki yaşamanın yaşını çok düşürdüler. Çok fazla şeyi yaşıyor gençler, özellikle kızlar çok erken yaşlarda ve belli bir yaşa kadar kendilerini ve hayatı kafa olarak tüketiyorlar. Çok yıpranmış bir hal alıyor. Hatta şöyle, bir kadının geçmişine baktığın zaman yani çok fazla ilişki yaşıyor ama belki de bir tane ilişki yaşamış, çok yoğun yaşamış. Önemli olan belki kaç tane yaşadığı bile değil burada. Kafanın ne kadar yorulduğu, kafanın ne kadar yıprandığı ve ne kendi hayatına, mutluluğuna konsantre olabiliyor. İnsan olarak yapması gereken şeylere konsantre olamıyor ve ilişkinin içinde sen de belki iyi bir çocuksun, yani ilişkiye girdiğin zaman belki işte evleneceksin filan, sana konsantre olamıyor. Çünkü kafa gidik erken yaşlarda. Tüketmiş oluyor hayatı gençler. Z kuşağında çok daha fazla. Bazı şeylerin çok erken yaşanmaması lazım kadınlar tarafından. Z kuşağında çok daha fazla ve daha da artarak devam edecek toplumsal bir çöküş aslında bu. Gerçek anlamda toplumsal bir çöküş yani.
Korkulardan bahsetti. Neler yaşamış yani, ne yapmış? Kurt adamla mı çıkmış bu adam? Ne yapmaya çalışıyor? Gece adam yemek mi istiyormuş bu kızı? Anlayışıyla sevmekten ne diyor bakayım, dur dur. Bunun sonucunda ayrılmaktan, acı çekmekten korktuğunu dile getirir. Artık nasıl yoğun ilişkiler yaşamışsa daha 21-22 yaşında hatun. Sevmekten korkuyor, acı çekmekten korkuyor, ayrılmaktan korkuyor. Tam bir enkaz yani kafa olaraktan. Ama sana söylüyor önceden bunu. Aferin yani şunu diyor. Senin hayatını mahvedeceğim diyor. Eğer çıkarsak. Anlayışla karşılayıp zamana bırakmanın daha doğru olduğunu belirttim. <laughs> Ve o an onu rahatlatabilmem için gerekli telkinlerde, açıklamalarda bulundum. Hiç yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle bir kadına telkin yapmanıza gerek yok. Ve sen bir kadına bu konuda, yani şimdi gençlere söylüyorum yani sonuçta bilmiyorsunuz olayı, haklısınız. Telkin yaptığın zaman kadının sana olan saygısı azalıyor, emin ol. Çünkü senden önce çıktığı 3 adam, 4 adam, onu acılarla bıraktığı o adamlar işte hiçbiri telkin yapmamış. Gelmişler, yaşamışlar ve gitmişler. Sen telkin yapmaya başladığın zaman tamam canım bu acıların hepsini birlikte atlatacağız. Seni bir erkek olarak görmüyor. Sadece başını omuzuna koyacağı bir kankaya dönüştürüyor aslında seni. Tamam mı? Bir anlamda saygısını yitiriyor sana. Bakın bir kadına tabii ki yardım edebilirsiniz. Kız arkadaşınızdır, sevgilinizdir, hayatınızda önemli bir yere girmiştir ama hiçbir kadının böyle psikolojik arkadaşı olmayın. Psikolojik problemlerini paylaştığı kankası olmayın. O siz değilsiniz. Böyle bir şey yok. Yani güzel günlerini başkasıyla geçiriyor. Psikolojik sorunlarını seninle gidermeye çalışıyor modelinde bir kadın erkek dinamiği yaşamayın. Net. Şu değil yani ben seni kurtaracağım, kurtarmaya geldim. Ben işte Freud'un reenkarnasyon haliyim dünyadaki ve senin bütün psikolojik problemlerini gidereceğim modelinde yaklaşmayın. Tamam dersin, böyle şeyler yaşamışsındır. Hazır olduğunda gel. Bitti. Bu şekilde yani zamanınızı da harcayamazsınız ve kadınla olan ilişkinizi bozarsınız. Onu söyleyeyim. Şimdi onu rahatlatabilmek için gerekli telkinlerde, açıklamalarda bulundum. Boşuna zaman kaybı. Dün ilk buluşmamızda, dün ne zamansa artık, buluşmamızdı. Buluşmamızdan önce çok heyecanlı, telaşlıydı ve buluştuğumuz anlarda da çok mutluydu. Mutlaka yani nasıl diyeyim, <laughs> yeni bir pasta tarifi yapıp da pasta yerken ben de heyecanlı oluyorum yani. <laughs> Ama aynı pastayı tiramisu her gün yesen heyecanlı olmayabilirsin ama değişik bir şey. Mesela karpuzlu cheesecake. Yediniz mi? Ben yemedim mesela. Ama olsa yeriz yani, değil mi? Değişik olur.
<laughs> Anlamda hoşlanan bir kadın, dur bakayım nerede? Ha. Gerçekten ciddi anlamda hoşlanan bir kadının hareketlerini sergiliyordu. İstemsizce sarılıyor, konuşmanın ortasında iltifatlar ediyor. Kabilemiz bunun ne olduğunu biliyor. Şimdi alta yazarlar zaten. Ve gerçekten değer verdiğini belli ediyor. Daha 3 gün olmuş. Değer vermek bir şey diye bir şey yok arkadaşlar bakın. Bu love bombing. Tamam mı? Genelde ultra dengesiz kadınlar bunu yapacaktır. İlk başta bir sürü sorunları var. Bir anda korkusunu yenmiş. Sana böyle iltifatlar şunlarla. Daha seni tanımıyor. Daha seninle bir ilişki içinde değil yani. Yavaş yavaş ilerler bazı şeyler. Çok heyecanlı yaklaşan insanlardan da çekinin, ben size söyleyeyim. Genelde böyle <laughs> yani nasıl derler? Hızlı koşan atın boku nadir düşer mi? Öyle bir tane atasözü vardır yani. Seyrek düşer falan gibi bir şey yani. Bu da öyle. Çok bir anda hızlı başlıyor ama sonuç olmayacaktır bu tarz ilişkiler. Çok temkinli yaklaşacaksın. Güzel. Yani hemen böyle antin kuntine giriyorsanız ona bir şey diyemem. Ama çok temkinli yaklaşman lazım. Şu yüzden temkinli. Kanmaman lazım. Bana değer verdi. Bir de şu var arkadaşlar. Bakın erkekler çok kırılgan yani. Bu kırılganlığınızdan kurtulmanız lazım. Kızmıyorum. Çünkü böyle yetiştirildiniz, farkındayım ama kurtulmanız lazım. Şu değil. Hocam bana değer veriyor. Yani sen böyle bakıma muhtaç bir serçe yavrusu musun ki birisi sana değer vermek zorunda? Bir de kim değer veriyor yani? Yani dese ki bana işte çok böyle 6 tane bilim adamı çok değer verdi bana, en üst pozisyonu verdiler falan. Tamam, aferin, güzel. Veya çok değerli bir futbol oyuncusuyum, beni takıma seçtiler. Güzel. Ama gelip de yani bir kadının değer vermesi sonuçta kendi menfaati üzerinden değer verecektir. Tamam mı? Bir kadının gözünde değerli olmaya çalışmayın. Siz zaten toplumun gözünde değerli bir erkek olabilirsiniz. Tamam mı? İyi bir erkeksindir. Kadın zaten seninle birlikte olmak isteyecektir. Ama o kadının, aa yaşasın kadının değerini kazandım, onun gözünde değer kazandım, yaşasın şampiyonum ben filan tarzında düşünmeyin. Elde edebilirsiniz kadın. Evet yani çok yüksek bir adamsındır, iyisindir, görselliğin iyidir. Arzu uyandıran bir adamsındır. Kadın seni isteyecektir. Ama bundan mutluluk da duyabilirsin. Aa, ne güzel, harika oldu filan. Fakat onun değerine muhtaç olup bana değer verdiğini hissediyor. Benim kız arkadaşım bana değer veriyor. Valla şöyle diyeceksin, ister verir, ister vermez, kendi bileceği iş. Yani o benim ne beni mutlu eder, ne de ben kafama takarım. Bu şekilde düşünmeniz lazım. Bu şekilde düşündüğünüz zaman kadın erkek dinamikleri çok daha iyi olacaktır. Ve emin ol kadının çok daha büyük saygınlığını kazanırsın bu şekilde. Çünkü kadın der ki lan ben gerçekten adam erkekle birlikteyim yani. Böyle işte çiçek aldım, değerim oldu falan gibi. Romantize etmeyin arkadaşlar olayı. Bir de oradan değer görmenize gerek yok. Çünkü değer gördüğünüz kişinin özellikleri ne? Ama iyi bir kızdır eminim. Süper. 21 yaşında bir kız. Dünyayı tanımayan bir kız. Tamam mı? Bu şekilde.
Ama buluşmamızdan sonra yine aynı korkulardan bahsetti. İkinci bir terapi seansı. Seni zaten terapi seansı için alıyor herhalde yanına. Seans yapıyorlar şimdi yani böyle. Ciddi derecede durgunlaştı, yazmamaya başladı. Gitgelleri var. Yani bunun çok sabah akşam ayrı, akşam ayrı filan modelinde. Yanlış söyledim değil mi? Sabah akşam <laughs> sabah akşam dedim değil mi? Sabah ayrı, akşam ayrı diyecektim de. İşte ağzımızdan öyle çıktı. Aramızda aşkın eksik olduğunu dile getirmeye başladı. <laughs> Arkadaşlar bakın. Şu an ne yapmam lazım bilmiyorum. Hayatına bakacaksın, ben sana söyleyeyim. Şu an gerçekten iki kere yazmışsın hatta. Şu an ne yapmam lazım bilmiyorum. Gerçekten, gerçekten ama şu an ne yapmam lazım? Oh, soğuk su. Şimdi şöyle bak. Kızla buluşmadan önce bir gün önceki gün ne yapıyorsan oradan devam edeceksin. Çok basit. Hayatına zaten devam ediyor olacaksın. Bu kız dengesiz bir kız. Net. Yaşı gereği, belki geçmişte yaşadığı olaylar gereği, belki daddy issue falan var. Ne için olduğu önemli değil. Ama dengesiz bir tip. Ve dengesiz kadınlarla çıkarsanız sizin hayatınıza da o dengesizliği getirir. Ve siz davet edersiniz o dengesizliği hayatınıza. Ondan sonra da sen yapıyorsun kendine. O zaman şikayet edemezsin. Tamam mı? İlk önce her şey iyi. Sana değer veriyor, iltifatlar filan. Ondan sonra aramızda aşkın eksik olduğunu. Ne yaptınız daha ne yani ne oldu da aşk oldu? Aşkı neler oldu? Aşkı memnun mu oldu? Ne oldu yani? Bir şey yok ortada. Daha baştan kafa oyunları, bu kadın zaten kafa oyunlarından zevk alıyor. Emin ol bu cinsellikten zevk alan kadın bile değil yani. Kafa oyunlarından zevk alan bir kadın. Sorunlarını konuşmaktan, sorunlu kız olmaktan. Bazıları böyle özellikle gençler arasında eskiden de vardı da şimdi birazcık daha arttı böyle. Böyle Sezen Aksu modeli falan. Eskiden Sezen Aksu dinlerdi bu tipler böyle. Benim işte sorunlarım var falan böyle. Sorunlu kız modeli falan. Kendini böyle eziklikten ve kaostan zevk alan, acıdan zevk alan tipler vardır. Devamlı kendini böyle mağdur görürler falan. Biraz o model de var bu hatunda. Tamam mı? Şimdi bak. Bu senin umurunda olmaması lazım. Dersin ki bak, Perşembe günü görüşelim ya, bir kahve içelim falan, tamam. İçtiniz. Kadın durgunlaştı. Ama bebeğim sen bilirsin. Demek ki görüşmek istemiyorsun. Bir hafta erteleyeceksin. Sen hayatına devam edeceksin. Ne yapmam lazım? Yani kadın çare, bu ilişki şeyi gibi olmuş yani şu an. Soruları ilk kez okuyorum ama ilişki tavsiyesi gibi. Ben ilişki tavsiyesi vermiyorum. Ben sen nasıl yolunda gideceksin onun tavsiyesini veriyorum. Kıza şöyle yap abi, yazma filan. Böyle taktik yap filan. Öyle bir şey yok. Sen diyeceksin bak bundan bir şey olmaz. Ha, olabilir. Ama olsa bile riski yüksek, problem çıkartabilir bana. Hayatıma böyle kaotik bir kadını almamam lazım. Ben normal hayatıma devam edeceğim. Olmak isterse hayatımda evet gelir birazcık daha böyle azıcık böyle tribal takılacaktır yani bu adam. Belli ki psikolojik sorunları var.
Sen karar vereceksin. Hayatını alacak mısın? Bir de şu var. Ben çok işte çok stoik bir adamım. Böyle bir kadını bile hayatıma alırım. Hiçbir şey olmaz filan. 3 gün sonra o kırılgan dünyanıza geri dönersiniz baylar. Tamam mı? İki tane öpüşmeye bakar yani. Ondan sonra her gün kadının psikoterapisti olarak devam edersin. Ve belli bir zaman sonra sana gerekir o psikoterapi. Yani hayatınıza bu tarz tipleri almayın diyorum. Sen al da çok uzun yani dikkatli olman lazım ama daha o dikkat aşamasında değilsin. Kendini bu tarz bir ilişkiden koruyabilecek aşamada değilsin. Şöyle olursun. Çok böyle yani mermer gibi bir adamsındır. Hatun gelir tamam böyle gitgelleri olacaktır yani dengesiz tiplerin falan. Sen duruşunu sergilersin. Normal hayatına devam edersin. Artistlik yaparsa yollarsın. Arada bir gene gelir falan. Bu şekilde olabilir. Ama bu seviyede değilsin henüz. Tamam mı? Ha, belli bir şeyden sonra kadın tamamen sana uyar kalır bilemem. Belki dünyanın en iyi kızı yani veya işte kraliyet ailesinden falan geliyor bilmiyorum. Ondan bahsetmemişsin. Yani Danimarka bağlantısı var mı kızın bilmiyorum.